Allah Resulü Allah Azze ve Celle Cuma suresinde buyuruyor ki <clears throat> اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ Subhanallah, Bakara suresinde اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ اُولَٰئِكَ يُؤْمِنُونَ بِهِ. Kendilerine kitap verilip ona hakkıyla tilavet edenler, onlara iman edenler diyor. Şimdi burada İbn Mesud radıyallahu anhu diyor ki, Kur'an'ı hakkıyla tilavet etmek demek, ona hakkıyla ittiba etmek demektir. Kur'an'ı hakkıyla tilavet etmek demek, Kur'an'a hakkıyla ittiba etmek demektir. Yani Kur'an'ın helalini helal, bu da İbn Abbas'ın sözü. Kur'an'ın helalini helal saymak, Kur'an'ın haramını haram saymak, Kur'an'ı manasının dışında tevil etmemektir diyor. O zaman değerli kardeşlerim, Kur'an'ı tilavet etmek yedi kıraati bilmek değil. Kur'an'da sesi güzel olmak değil. Kur'an'da mahreci güzel olmak değil. Bunlar lazım ve güzel ve faziletten olan şeyler. Ama Allah Azze ve Celle'nin bizden asıl istediği şey Kur'an'ın ayetlerine ittiba edebilmektir. Yani Allah'ın bizden istediklerini yapabilmek, bizden yapmamamızı istediği ne varsa da ondan kaçabilmektir. Allah Azze ve Celle Cuma suresinde buyuruyor ki, kendilerine Tevrat verilip مَثَلُ الَّذ۪ينَ حُمِّلُوا التَّوْرَاةَ ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا. Kendileri Tevrat'tan sorumlu, yükümlü tutulduğu halde onu taşıyıp ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا, sonra onunla amel etmeyenler كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا. Onların misali kitap yüklü merkeplere benzer. Bakın değerli kardeşlerim, bu ifade gururu ve onuru olan bir insana dokunur değil mi? Bir adama eşek deseniz adamın gururuna dokunur değil mi? Allah Azze ve Celle ayeti kerimede diyor ki, Tevrat'la yükümlü tutuldukları halde onunla amel etmeyenlerin durumu kitap yüklü merkepler gibidir diyor. Şimdi devamında ise bi'se meselul kavmillezine kezzebu bi ayatillah. Allah'ın ayetlerini yalanlayan kavmin durumu ne kötüdür diyor. Şöyle bir durun, ayeti bir tefekkür edin. Allah Azze ve Celle diyor ki, Tevrat'la yükümlü tutuldukları halde onunla amel etmeyenlerin durumu kitap yüklü merkep gibidir. Bunun misali neye benziyor? Kur'an'ın ayetleri, Allah'ın ayetlerini inkar eden kavmin durumu ne kötüdür diyor. Demek ki ayetle yükümlü tutulduğun halde amel etmeyince Allah Azze ve Celle bunu ne olarak isimlendiriyor?
O ayetin inkarcısı olarak isimlendiriyor. Burada iman derslerinde defalarca imanla alakalı meseleler işlenmiştir. İman nedir? Kalple tasdik, dille ikrar, azalarla tatbiktir. Bunlar birbirinin neyidir? Mütelazımıdır. Bunlardan birisinin yokluğu ikisinin varlığını ne yapar? İptal eder, değil mi? Şimdi Allah Azze ve Celle diyor ki kitapla sorumlu tutulmuş, bununla amel etmiyor, Allah'ın ayetlerini yalanlayan kavmin durumu ne kötüdür diyor. Demek ki kişi amel etmediği ayetin inkarcısı olarak tesmiye ediliyor. Kişi, tekrar ediyorum, amel etmediği ayetin inkarcısı olarak tesmiye ediliyor hem de Allah Azze ve Celle tarafından. Ve